Ayda satıcı huyu bu. Ama ben o konularda konuşmak istemiyorum. Yani e, söylediğim gibi ben buraya yansıtmayı istemiyorum hiçbir şeyi. Gerçekten yine konuşmazdım. Sosyal medyada fark ettiyseniz ben kimse konuşmadan konuşmuyorum. Bunu da asla açmazdım bakın. Hiçbir şekilde sorunuza bile cevap vermiyordum farkındaysanız. Çok soruyordunuz. Niye küstün, niye yok, niye küstün değil. Küs, küsmediğimizi bilmiyordunuz ama soruyordunuz niye görüşmüyorsun diye. Ağzımı açıp tek bir kelime dahi etmiyordum. Küstüm, görüşmüyorum ya da herhangi bir şey ya da küs değilim gibi. Kırgındım çünkü gerçekten kırgındım. Canım sıkılıyordu. Hani ona da söylemedim. Niye mesajlarıma dönmüyorsun diye. Ama en son artık aramayı kestim. Çünkü defalarca aradım zaten. En az iki üç defa aradım. Kaç kere mesaj attım. Belki dört beş defa mesaj attım. Görüşelim, görüşelim. Gelmişsin tatilden bak özledim. Hatta ilk yazdığım mesaj ayda dönmüşsün seni çok özledim. Tatile gittim beni unuttun oldu. Buna dönmedi. Ayda satıcı huyu bu.
Linçlemeyin. Şu an linçlenecek bir durum yok. Tam sorun yaşandı ve arkadaşlığımız şu an bitti. Ama e, her şeyden önce dediğim gibi bir anne gerçekten benim yüzümden gidip linçlemeyin. İstemiyorum böyle bir şey olmasını. O zaman yayını kapatıyorum. Hediye atanlar kusura bakmayın, size de teşekkür edemedim. Hoşça kalın.
İlk yazdığım mesaj ayda dönmüşsün seni çok özledim tatile gittim beni unuttun oldu. Buna dönmedi. Ne bekliyorsun? Gerçekten ciddi misin ya? Ya çok şaşırıyorum. Hani normal değil, anladın mı? Hep böyle içimdeydi. Bunu söylemek istiyordum ve sen söylediğin için şu an söylüyorum ve rahatladım, biliyor musun? Saçmalıyorsun. İnsanlara cevap vermeyip vermeyip sonra beni aramıyor. Beni sormuyor. Haklısın yazanlar. Hmm, her şeye rağmen o haklıcılar. Yani birçok insan çeşidi var, evet. Herkes farklı düşünüyor olabilir. Bu yayın moralimi bozdunuz işte. Boz veremiyorum o yüzden. İlk yazdığım mesaj ayda dönmüşsün seni.